Oo.
Abi burası numara bir alan için. Şöyle şuradan devam ediyor aslında tapınak bölümü. Şu ileride Japon tapınağı var. Bu ortadan da bir tane ana yol geçiyor. Bu ana yolda bir yere gidiyor böyle bir yirmi beş kilometre uzaklıkta. O yerde zamanında Buda buradan doğup oraya gitmiş, yirmi sekiz yıl orada yaşamış. Savaş mavaş yaşanmış orada falan, bir sürü olaylar var. Tarihi var, gidelim onu da göstereyim, anlatacağım size. Şimdi buradan otobüs bekliyoruz. Geçiyorsa atlayıp gideceğiz. Hadi bakalım. Vay bus. Böyle otobüsler geçiyor da anlamadık ne olduğunu. Gitmiyorum falan dedi, durdu. Durmadı yani, gitti.
No.
No? Oh, thank you.
Is it closed?
I don't know, maybe. Hadi get inside. Ha, içeri girdiler lan. Gitmiyorum. Kapilavastu. Ah. Here. Go. Yine kimsede maske yok. Okey. Böyle. Gidiyoruz. Adam Hint parası verdi lan. Kapilavastu. eighty. Ha, bu arada Güney Nepal'de Hint parası geçiyor. Ve bu otobüsün fiyatı yirmi dokuz kilometre için seksen rupi. Abi bunlar yine mola verdi. Ölüm ya. on dakikada bir şoför iniyor muavinle birlikte böyle yemek memek yiyorlar böyle buralar. Ha, burada insanlar ibadet amaçlı file yiyecek veriyor. O yiyeceği de fil alıyor, ağzına atıyor. E papua! İlginç değil mi? Çok ilginç.
İndik abi, burası Buda'nın prensi olduğu kraliyet, Sakya, Sakra kraliyeti. Abi dediğim gibi buralar önceden Buda'nın prensi olduğu krallığın bulunduğu konumdu. Yani Sakya Krallığı. Kral olmayı reddedip buradan kaçmıştı. yirmi dokuz yıl burada yaşadıktan sonra. Şimdi Müslümanlarla birlikte birçok ırk burada yaşıyor. Abi şehir normalde Budist fakat Müslüman çoğunluğu çok fazla. Kuzey Hindistan olduğu için yerleşmişler buraya. Burada askeri bölge. Baksana ablamız kapalı kara çarşaf geziyor. Burada da aynı şekil. Askerler maskerler bayağı kalabalık. Namaste. Abi burası tamamen Bangladeş gibi. Komple Bangladeş. Heyon da diyor ki burası Hindistan. Karışık yani. Bangladeş ya, tamamen Bangladeş burası. Baksana. Çok karışık ya. Hintlisi, Müslümanı, Nepallisi, Bangladeşlisi, Pakistanlısı, Hindistanlısı, karman çorban yani. Yaşayıp gidiyorlar. Ha bak burası Budist tapınağı büyük ihtimalle ya da Hindu, bilmiyorum. Abla bir şeyler satıyor. Müslümanlarla karışık bir yer.
Devam. Böyle şeyler satıyorlar Buda ile alakalı. Hindistan cevizi falan filan. Bir şeyler yemek istiyorum da açıkçası yiyecek bir şey korkuyorum gidip sipariş etmeye ya. Şuraya girsek mi? Bangladeş'te de aynısı olmuştu. Korkuyordum girip bir şey yemeye. Mide bozuluyor çünkü. Sit sit yeah. Cool. Namaste. Böyle tatlılar var. Güzel. İki tane hamburger söyledik. Fiyatı iki tane hamburgerin bir buçuk dolar. Thank you. Sprite, Coke.
Everything.
Can we have one? Uh, the green one. What is it? Sprite?
Vegetable.
Two? Okay. One.
Vegetable one.
Bu sokağa böyle boylu boyunca gidince üç kilometre sonra Buda'nın kalesine ulaşacağız. Yaşadığı yirmi dokuz yılını geçirdiği yere. Bu yerdeki kırmızı şeyler hep şey, betel nut denilen. Otobüs beklerken hep tükürmüşler bak şuralara falan. O betel nut'ın hazır paketlenmiş hali var. Onu satın alıp onu kullanıyorlar. Yani böyle yaprakta olanı da var, satılıyor bak tam şurada satılıyor büyük ihtimal. O da var, bir de paket küçük hali var. Onu da kullanıyorlar. Burası seri üretim, paketli. Good and you. Bak abimiz böyle heykellerden yapıyor. İçeride boyuyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama. Yapmış, temizlemiş, boyuyor, sağlam bir şey yapıyor yani oraya.
Bu sanat.
Hmm, sanat, art. Bunları da kurusun diye herhalde böyle dikiyor buralara. Ha, baskı makinesi falan var ya, yüzler falan aynı. Nepal you know. <laughs> We are not Nepal.
Sorry.
Abla yine yemek verdi. Hinduizm'e dua ettikten sonra bir de böyle böyle yapıyorlar. Yani Hristiyan tarzı gibi ama biraz farklı. Değişik. Ablamız bok kurutuyor böyle orada.
Yine bu.
Namaste. Eliyle almış. Parça parça alıyor. Vuruyor. Kurutuyor sonra onları. İlginç değil mi? Yakacak herhalde bunları sonra.
Nepal'de bir de böyle bir huy var. Böyle son ses açıyorlar abi. Bütün mahalle dinliyor. Müzik de yani böyle adam hoparlör koymuş tepeye lan. Ya müzik değiştirdi bak. Bütün mahalle dinliyor yani, böyle arkada herkes duyuyor. <laughs> Nepal'de böyle bir huy var. Zannediyorlar ki ben bir müzik sevdiysem bütün halk bu müziği sever ve dinlemek ister aynı anda. Böyle bir bakış açıları var. Otobüste falan da yani bangır bangır. Abi son bir kilometre böyle düz yürüyoruz. Bak bir tane değişik bir abi, Sadu galiba. Bisikletle geçti, şansıma çektim. Ee, bir kilometre sonra Buda'nın krallığının olduğu, Sakya krallığının olduğu e, kalıntıları ziyaret edeceğiz. Bu yolun devamında. Ayrıyetten Buda'nın buralara ayak basma ihtimali yüzde doksan beş falan yani. <laughs> Zamanında iki bin beş yüz sene önce.
तो हमारे
<laughs>
photo खींचा भैया नहीं दे।
Korktu çocuk, bir iki adım geri attı. Bıçak bıçak çektim sandım.
What you say?
Çocuk böyle elinde bir şeylerle sürekli polis, ot, Mariana, Maria falan böyle saçma sapan kelimeler söylüyordu. Bildiği İngilizce. Büyük ihtimal ot falan satıyor ailesi herhalde. Oradan bizi de turist diye kekelemeye çalıştı. Hır lan dedim. Çocuk bir iki adım geri attı, sonra anladı şaka yaptığımı. Gülümsedi. Böyle devam. Son beş yüz metre. Bak bu tarz evlerde yaşıyorlar abi burada. Çoluk çocuk. Şimdi burası son üç yüz metre. Neredeyse geldik şu boş arazi yani. Ama böyle yaşadığı kalenin kalıntıları falan var. Onları göreceğiz şimdi. Ablamız koyunları salmış, yiyorlar burada bir şey. Çok az kaldı. Hatta şura galiba. Duvarla çevirmişler falan. Gidelim bakalım.
Biraz daha da toprağım.
I think burn, be God and die.
Hmm.
Bak şu üç heykel de anlatıyor hayatını. Doğdu burada, yaşadı, akıllandı, öldü gibisinde.
Ugly.
Devam. Evet. Abi normalde yerimiz burası ama sanırım kapalı ya. Şu kapıya doğru gidiyorum.
Hmm.
Hatta şu şuranın üstüne çıkıyorum.
Bu da kimdi şimdi kapalı.
Bahçe mahçe var. Yeşillenmiş bayağı ve kapalı.
Really cannot get inside.
Let's turn around.
Okay.
Maybe we can find something. Harbi kapalı ya. Ha, böyle bir yer. Evet, gördüğünüz gibi kilitli. Delikten şöyle çekeyim. Giremeyeceğiz herhalde ya. Boşuna yürüdük ettik. Neyse, bu kale aslında yeni örülmüş bir kale. Şöyle anlatayım. Aslında yıllar yıllar önce burası gerçekten bir krallıktı yani. Tam bu kadarlık bir bölge. Dışarıda insanlar yine yiyordu, içiyordu. Buda da bu krallığın prensiydi. Babası kraldı. Zamanı gelince yirmi dokuz yıl Buda burada yaşadıktan sonra annesinin baskısıyla birlikte Buda evleniyor. Çocuk yapıyor. Fakat hayatının güzel gitmediğini düşünüyor. Ve Hinduizmin, o dönem Buda ve ailesi Hindu burada. Sakya kraliyeti olarak geçiyor. Hinduizmin doğru bir yaşam şekli olduğunu düşünmüyor. Doğru bir felsefe, bir din olduğunu düşünmüyor. Bu sebeple yaşadığı hayatı sorguluyor. Olması gerekeni düşünüyor. Ve bir anda herkesten vazgeçip, her şeyden vazgeçip yirmi dokuz yaşında, içeride de kralliyetin bir tane kapısı var. Kapı A, B diye bölmüşler. O kapılardan birinden çıktığı kapı da belli. Buradan çıktı ve gelmedi diyorlar. Oradan çıkıyor ve gelmiyor. iki bin beş yüz seneden fazla önce. iki bin beş yüz seneden çok çok önce. Yani milattan önce altı yüzlü yıllardan bahsediyorum şu an. Ve Budizm de burada başlıyor. Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.